Make this last all night. We can make this last all night.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nightmare'e döneceğiz. Yani bir saat döneceğiz burayı. Burası da bildiğiniz üzere çöp slotu. Tabii gemi almayı unutmuşum. Hemen 2 dakika gemimizi alalım. 10 tane. Şimdi burayı gene bir TS döneceğiz. Üstümüzde 286K para var. Yani bir saatte bakalım ne kadar çöp alacağız görelim arkadaşlar. Mob sayım şu şekilde göstermek istiyorum. 64.972 hemen yazalım. 64.972. Potları falan hesaplamıyorum zaten, mana ve HP rek var. 286K'da paramız var. Saatimiz 19.28, 20 geçe başlarım büyük ihtimal. 09.28, özür diliyorum. 20. 09.20'de başlarım. DC flash'ımı basayım. Otulutumu çıkartayım. Ya şuradaki Red Dragon'u dönemeyeceğim. Maalesef oraya bir arkadaş geniye koymuş. Onu da göstereyim. Sadece Nightmare'leri dönebileceğim. Gördüğünüz üzere Cennetul Ant diye bir arkadaşımız oraya geniye koymuş. Oraya da dönebilseydim çok güzel olurdu benim için. Her zamanki gibi SVC'miz de yanında. Video sonunda görüşmek üzere. Size iyi seyirler.
Aşk her şeyi affeder mi? Dersin zamanla geçer mi? Güzel günlerin hatırına aşk her şeyi affeder mi? Çok üzgünüm, istemeden seni dün gece aldattım. Kim oldu mühim değil, sana bağlanmaktan kaçtım. Çok üzgünüm, istemeden bir bakışa aldandım. İnan bana bütün sabah pişman Pişmanlıktan ağladım. Aşk her şeyi affeder mi? Dersin zamanla geçer mi? Güzel günleri hatırına aşk her şeyi affeder mi? Aşk her şeyi affeder mi? Dersin zamanla geçer mi? Güzel günleri hatırına aşk her şeyi affeder mi? Çok üzgünüm, istemeden seni dün gece aldattım. Kim oldu mühim değil, sana bağlanmaktan kaçtım. Çok üzgünüm, istemeden bir bakışa aldandım. İnan bana bütün sabah pişmanlıktan ağladım. Aşk her şeyi affeder mi? Dersin zamanla geçer mi? Güzel günleri hatırına aşk her şeyi affeder mi? Aşk her şeyi affeder mi? Dersin zamanla geçer mi? Güzel günleri hatırına aşk her şeyi affeder mi?
İsteksiz olmadı fark ettim, yaşlarım akmadı. Yalan söyledim, aşk beni affetmez sen söyledin. Derdime tasama cevap verdin, korku değil aslında. Pişmanlık, bağlılık boyunda bir aptallık, kumarbaz ruhumla seni aldattım. Bu oyunu aslında ben kazandım.
Aşk her şeyi affeder mi? Dersin zamanla geçer mi? Güzel günleri hatırına aşk her şeyi affeder mi? Aşk her şeyi affeder mi? Dersin zamanla geçer mi? Güzel günleri hatırına aşk her şeyi affeder mi?
Aşk bittiyse es geçer mi? Derdim tasama çare olur mu? Bu gece olanların her biri affedilir ve gelir geçer mi?
Söylemem, gizlerim kalbimdeki kelime. Kim bilir kimleri yandırır bu iki kelime.
Sormayın, söylemem, aşkı bulmak çok zor.
Harcamam boş yere, değmiyor hiç kimse.
Aşktan sarhoş
olsam da söylemem,
saklarım her.
Sorana söylemem.
Aşktan sarhoş
olsam da söylemem,
saklarım da. Her sorana söylemem. O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor, herkes seviyor. O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor, herkes seviyor. Da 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 da.
Na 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 na. Bana bunu sorma,
Oh oh oh. Yine duyamazsın, söyleyemem.
Bana bunu sorma,
Oh oh oh. Söyleyemem. Söylemem, gizlerim kalbimde kalsın.
İstemem, sormayın, gözlerim anlatsın.
Aşktan sarhoş
olsam da söylemem,
saklarım her.
Sorana söylemem.
Aşktan sarhoş
olsam da söylemem,
saklarım da. Her sorana söylemem. O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor, herkes seviyor. O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor, herkes seviyor. Da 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 da. Da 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 da. Aşktan sarhoş
olsam da söylemem,
saklarım her.
Sorana söylemem.
Aşktan sarhoş
olsam da söylemem,
saklarım da.
Her sorana söylemem.
O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor,
Herkes seviyor. O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor, herkes seviyor. Da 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 da. O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor, herkes seviyor. O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor, herkes seviyor. Da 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 da.
Evet arkadaşlar, TS'miz bitti. Yani tam bir saatin sonuna geldik. Yani 15 dakikada attığı çöp bu. 15 dakikada evet güzel çöp attı. En pahalı çöpler de şu an burada. Bakalım kaç em almışız. Büyük ihtimal HTC, ETB, Apostle of Storm'la aynı parayı kastık diye tahmin ediyorum. Belki bir tık aşağısı olabilir. Aynen, bir tık aşağısı. O da herhalde biraz slot yavaş döndük. Ondan kaynaklı oldu. 4 numaranın olmaması gerçekten çok büyük etken. Farmda kesinlikle 4 numara şart. Onu söyleyeyim. Bakalım. Üstümüzde 286K varmış. 9'u 20 geçe başmışız. 10'u 20 geçe bitirmişiz. 286, 1, 2, 3. 3.5 M para kastık bir saatte. Yani yeni server için pek iyi bir şey değil. 64.972 mob varmış başta. Şu an 65 211 eksi 64 972 240 tane mob kesmişiz. Çok az kesmişiz. Herhalde ondan kaynaklı bir sıkıntımız var. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Konuşmaları hep kısa tutmaya çalışıyorum. Birazcık çenem açık. Konuştukça konuşuyorum. 3M 568K para kastık. DC primimizin bitmesine de 2 gün kalmış. 2 gün içinde tüm slotları bitirmem lazım. O yüzden zaten farm saatini bir saate indirdim. Kusura bakmayın. İş yoğunluğudur, normal hayattır. Bazı slotları 2 saat çekemedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.